Arkadaşlar merhaba. Pilder iki yüz elli ile karşınızdayız. Arkadaşlar biz bu motoru aldık. Biz bu motoru koltuğunu açtık. Biz bu motorun deposunu kaldırdık. Biz bu motorun motorunu inceledik. Biz bu motoru ustalarımıza sorduk. Kulüpteki uzun kilometre yapan arkadaşlarımızla bilgileri harmanladık. Biz bu motoru elimle kendim inceleyerek, sürerek, binerek, gezerek bütün bilgileri şimdi sana anlatacağım ama burada duyacağım bilgileri başka yerde duyma şansı yok. iki yüz elli nedir? İyi dinle. Bu kardeşim Regal Raptor'un iki bin dört yılından beri haritasını çıkarırsan. Şimdi Regal Raptor'un eski motorlarında iki bin dört yılından iki bin on iki yılına, iki bin on dokuz yılına kadar, iki bin yirmi bir yılına kadar olan bütün serilerinde birçok kronik sorun olmasına rağmen Regal Raptor görüntüsünden ötürü satmaya devam etti. Bu motoru kimler alır? on altı yaşla yirmi iki yaş arasında cruiser sever yokken bu motor sayesinde cruiser seven çocuklar, gençler olmaya başladı. Bu motor böyle bir boşluğu doldurdu. Bu motoru alan kişi sen, ben, otuz beş yaş üstü ya da uzun yol seyahati seven adamlar değil abi. Bu motoru alacak kişi, kızlar bana baksın, sahilden geçerken şöyle e, wow nasıl bir motorum var falan desinler diye genç kitlesi alıp binecek. Sürdüğüm kadarıyla da çok ilginç, motora ilk bindiğiniz zaman ulan bu ne lan deve gibi, neyin üstüne bindim ben, bu da motor mu diyorsun. Çok ilginç bir şekilde yirmi otuz kilometre sonra motosiklete olan o garip oturuş şekli, ki motorun üzerinde şöyle bir oturuşum var. Hem cruiser, ayakların cruiser gibi aynı şekilde, hem de racing gibi aynı şekilde öne eğiliyorsun. Çok ilginç. Şimdi racing nedir? Ayakların arkadadır, öne eğilirsin. Bu duruş güzeldir. Ama böyle bir motor tarzı da ilk defa görüyorum. Şimdi baktığın zaman şu şekilde motor sürmek zor bir şey. Ama ilginç bir şekilde de sana keyif veriyor bu sürüş şekli arkadaşlar. Şimdi yirmi beş beygirlik bir motor gücünden bahsediyoruz burada. Ee, bu güzel arkadaşlar. yirmi beş beygir olması, altı vites olması, sıvı soğutma olması, bunlar güzel şey, şeyler. Yalnız kötü bir haberim var. Motor bloğu ve e, motor tipi, şekli iki bin dörtten beri hemen hemen aynı. Biraz geliştirin, artık biraz değiştirin. Motorun sana bak, egzozun verdiği değil, motorun verdiği genel ses, o eski yani lezzetsiz, keyifsiz bir ses abi. Bir V motorda öyle mi? Uzun yolda giderken bir seremoni yapıyor sana. Bir mehtabı var, bir böyle kulağına verdiği bir e, kemanımsı bir tını var abi. Ama bunda o e, hissiyatı alamazsın, o sesi alamazsın abi. Eski tür motor sesi geliyor sana. Şimdi arkadaşlar e, hemen şöyle şundan bahsedelim, sürüşünden bahsedelim. Başta rahatsız eden motordan daha sonra keyif almaya başlıyorsunuz. Burası net. Titreşim de arkadaşlar. Şimdi bu motorda titreşim yok. Motor şöyle böyle diyenlere inanmayın. Bu motor uzun yol e, seyahatine uygun bir motor değil. doksan kilometreden sonra elciklerde yüz kilometreden sonra ayaklarda, yüz on kilometreden sonra her yerinde titreşimi sana hissettiriyor ama bunu tabii ki minimal düzeyde. Sen düşük devirlerde bu motosikleti kullanırsan sana titreşim çok fazla hissettirmiyor. Ama sen bunu yüksek devirlerde kullanırsan sana titreşimi hissettiriyor. Nispeten eskiye göre e, şasisi daha e, kaliteli yapıldığı için tabii ki titreşim birazcık daha önceki modellerine göre az hissediyorsun arkadaşlar. Bunu da e, söyleyelim size. yüz yirmiden sonra da çok gidecek bir motor değil öyle arkadaşlar. İvme yapacak bir motor değil. Böyle gücü sana çok çok fazla, beygir olarak bir Nevada'dan bir K-Light'tan daha fazla, daha güçlü ama sana öyle ciddi bir tork, ciddi bir güç hissettiren bir motor da değil. Vites geçişleri. Vites geçişleri yumuşak arkadaşlar. Günaydın. Ee, Regal Raptor'da bu olmaz biliyorsun. Vites geçişleri berbat olur, hatta şanzıman dağıtır. Vites geçişlerimiz hissettiğimiz kadarıyla e, çok güzel, tatlı geçiyor arkadaşlar. Amortisörlerin tepkileri nasıl dersen, arkada tek maşa ve bir saplamayla tek başına tekeri tutan bir yer var biliyorsun. Önde de ters maşa olduğu için ve dingil mesafesi uzun ve yetmiş beş santim olup da yere çok yakın bir motor olduğu için, racing karışımı, nugget karışımı bir motor olduğu için de e, amortisörler sana hoş tepkiler vermiyor. Gerçekten de rahat değil arkadaşlar o anlamda. Ama fena bir sürüş de sağlamıyor. Şimdi virajlarda, e, virajlarda sana aslında bana hiç güven vermeyecek bir motormuş gibi gelirken virajlarda sana güven veriyor. O gidonu daha geniş olsa daha güvenli dönersin. Dar olduğu için biraz seni korkutuyor virajlar. Ama arka teker kalınlığında, ön maşanın yere güzel basmasından, e, yere de yakın olmasından dolayı şöyle hatta racing gibi böyle bacağını açıp dönesin geliyor. Dönüşlerini ben beğendim bu arkadaşın. Güç, kuvvet olarak da yirmi beş beygir benzerlerine göre kuvvetli olduğu için o gücü hissediyorsun. Yalnız bir V motorun yokuşlarda sana verdiği, yani on sekiz beygirlik bir V motor, e, yokuşlarda bu motordan sana daha çok güç verirken düz yolda ise yirmi beş beygirlik bu motor, ki düz yol motoru Regal Raptor, düz yolda sana gerçekten gücü bu klasmanda hissettiriyor. Başarılı buldum o yüzden, o yüzden arkadaşlar. Şimdi sıcaklık ayağa vurma sorunu, bak Virago'da çok ciddi vardır. V N sekiz yüzde vardır. Ee, efendim nispeten M T'lerde vardır. Nispeten M K iki yüz ellilerde vardır. E, Regal Raptor'da vardır. E, hele Haizum'da çok fazla vardır. Örnek olsun diye söylüyorum. Bu ayaklarında sağ tarafta özellikle inanılmaz sıcaklık hissedersin. Bu Tenere'de vardır. Artçısında atıyorum. Bunu hissedersin. Ama bu motorun güzel tarafı, bak öyle bir bacağına sıcak vurma falan bunları yaşamıyorsun. Bu güzel. Kroniklerine gelince arkadaşlar, Regal Raptor'un senelerin getirdiği şanzıman sorunu, senelerin getirdiği elektroniksel sorunlar, senelerin getirdiği beyin sorunu, bilmem ne sorunu. Bunlardan kurtulunmuş diyebilirim arkadaşlar. İncelediğimiz kadarıyla bakın sele altı malzemeleri, depo altı malzemeleri, e, elektronik aksamı kalitesiz buldum. Yalnız şaseyi, şase, şaseyi kaliteli buldum. Şasenin küçük böyle bağlantı vida e, yerleri vardı, şöyle çıkıntı demirler. Deponun bağlandığı yer. Sadece o bağlantı yerleri kalitesiz buldum. Şaseyi kaliteli buldum. Ön maşayı kaliteli buldum. Teker e, sistemini kaliteli buldum. Fren sistemini kaliteli buldum. E, gidonu kaliteli buldum. Ancak işte manetleri, e, plastik aksamı, karenajları ve vidaları katliam. Buradan Regal Raptor'a sesleniyorum. Regal Raptor'un arkadaşlar şanzıman falan yapılmış ama şöyle bir sorunu vardır. Onu size söyleyeyim. Regal Raptor'lar Türkiye'de toplandığı için ve çok sattığı için ve e, bu sağ olsun ustalarımız akşama yirmi otuz motoru yetiştirmek için çok hızlı toplamaya çalıştığı için bu Regal Raptor'lar toplanırken sorunlar yaşanıyor. Ya bir şeyini takmayı unutuyorlar ya vidasını tam sıkmayı unutuyorlar. Bu yüzden eğer motorunuz yağ kaçırıyorsa Regal Raptor'a suç bulmayın. Bu seri fena yapılmamış pilder iki yüz elli ama toplanırken çok hatalar yapıyorlar. Garantiden bunları yaptırabilirsiniz. Bu da Regal Raptor'un hala en büyük sorunudur, haberiniz olsun. Benzin pompası, iki üç arkadaş da benzin pompası bozulmuş. Bu kronik değildir bence arkadaşlar. Bunun sebebi gene toplanırken ihmalkarlıktır. Arka amortisörde esneme yaptığı söyleniyor arkadaşlar. Tekrar sıkabilirsiniz. Karenaj vidaları sürekli gevşiyor, hatta düşüyor. E, karter muhafaza, zincir muhafazanın düştüğü, parçalandığı hatta söyleniyor. Bunlar doğru bilgiler arkadaşlar. E, vidaları gerçekten çok kalitesiz. Egzoz bağlantı yerlerini ben hiç beğenmedim. Egzoz tertibatının içini, o baş, başlangıç e, yerini çok kalitesiz buldum. Bunları söylemeden edemeyeceğim. Arka tekeri e, yağlaman gerekiyor. Yoksa kitleme yaşayabilirsin. Yaşandı, yaşanır demiyorum. Yaşayabilirsin. Fren sistemi, C B S fren sistemi. A B S olsaydı çok daha iyiydi. C B S fren sistemi de fena değildi. Uzun yolda önermiyorum. Toprak yolda sizi kaydırıp düşürebilir. Ama asfaltta kombine sistemde arkası yüzde yirmi yirmi beş tutar, ön yüzde yetmiş civarı tutar. Kombine aynı anda tuttuğu için de çok sağlıklı, güzel bir fren sistemidir arkadaşlar. Bunları da söylemek istiyorum. Arka freni e, balata spreyi ile e, ve V D kırkla falan, işte V D kırk olmaz da balata spreyi vesaire temizleyin arkadaşlar. Tozdan, kirden arındırın. Allah muhafaza yüz on yüz yirmiye giderseniz bu motorda kitleme yapar fren. Fren kitleme yaparsa arka saplama da e, kitleme yapar, gidersiniz. Bu konularda da dikkatli olun. Titreşimi söylemiştik. Sürüşten bahsetmiştik.
Arkadaşlar ee, yani genel olarak hızlıca toparlamak istedim sizlere. Bu motosiklet arkadaşlar yüz seksen beş bin lira. Yine söyleyeceğim, gençlere hitap eden bir motor. Uzun yola hitap etmeyen bir motor. E, seyahate hitap etmeyen bir motor. Ancak e, böyle ilginç bir şekilde bir kırk kilometre elli kilometre sürdükten sonra o rahatsızlığı üzerinizden atıp bu motordan keyif almaya başlıyorsunuz. Bunu ben şuna benzetiyorum. Düşünün böyle bir e, lüks arabanız var, biniyorsunuz ve araba sürmekten hiç keyif almıyorsun bir müddet sonra sürekli sürdüğün için. Ama gidiyorsun çok daha konforsuz Luna Park'ta bir çarpışan otoya bindiğinde deliler gibi keyif alıyorsun ya. Yani bu motor da onun gibi bir şey kankalar. Değişik böyle. Yani o oturuşu, o kaslı duruşu, etraftan gelen çılgın gibi bir ilgi var gerçekten. O sana keyif veriyor. Yalnız bu motoru ben alayım da abi gidonunu yükselteyim, bunu chopper'a benzeteyim diyorsan al. Bunun Daytona'sı var, git onu al motoru. Bu farklı bir şey. Bu chopper ya da cruiser gibi değil. Bunun görüntüsü de, tipi de, oturuşu da, e, amacı da, hizmeti de farklı. Bunu on altı yirmi iki yaş arası e, chopper ve cruiser'a uzak yaş grubunu çekmek için yapılmış. Bence de başarılı olmuş. Bu motosikletin bütün handikaplarını e, daha burada konuşurum. Bir saat konuşsam yetmez arkadaşlar. Çünkü biz e, işimiz biliyorsun, yani motoru çok seviyoruz. Kulüpçüyüz. Yıllardır çocukluğumuzdan beri bunun üzerindeyiz. Elimizden envai çeşit sürekli geçiyor. E, şu anda mesela Viroga tasarlıyorum. Sürekli bir motor tasarlama olayım da var. Motorlar tasarlanıyor, revize ediliyor, güzelleştiriliyor. E, motosiklet sevdamız var. E, şimdi ben kalkıp da bir GoPro, bir, e, bir, bir videolar falan filan böyle abi diyeceksin bu motorun pilleri niye sürerken çekmedi falan. Böyle bir vaktimiz yok arkadaşlar. Ben sadece siz bilgilenin istiyorum. Ve biliyorsun YouTube'dan hiçbir gelirim yok. Gelir de istemiyorum asla. Kazanırsam bir gün garibana veririm zaten. Ee, oğlumla bizi biliyorsunuz Toprak'la siz şimdi beğenirseniz videoyu beğenirseniz daha çok e, abone olursanız mesela beğenmeden ziyade biz çocuklara e, dezavantajlı sokaklardaki dezavantajlı çocuklara oyuncak dağıtıyoruz. Yani bunu çekip de reklamını yapmak istemiyorum. Ee, oğlumla böyle bir hizmetle gidiyoruz. Yani güzelleşsin ya. Siz motoru sevin abi. Biz motoru sevelim. Motora güvenle binelim. Ee, yani piyasadaki yeni çıkan bak Naked olsun. Ee, mesela Racing alanım değil ama çok Naked olsun, Enduro olsun, Chopper'lar olsun, e, X-Max'ler olsun, yani scooter'lar olsun, üç yüz elli A D V'ler, Blade üç yüz elliler ne arıyorsanız hepsini inceledim ben. E, ha yakıt tüketimi de bu arada üç nokta iki, iki buçuk falan diyenler var. Abi ya öyle bir şey yok, kusura bakmayın. E, dört yakıyor. Bence dört bugün e, fena değil yani. üç buçuk dört de fena değil.
E, kendinize çok iyi bakın. Ama yüz seksen beş bin lira tabii ki fazla. Bu motorun hakkı yüz kırk bin lira. yüz kırk bin liranın üzeri olmamalıydı. Fena bir motor değil. Orta halli bir motor. on üzerinden yedi diyebileceğim güzel de bir motor alınabilir. Kendinize